iki bin yirmi iki yıl sonu enflasyon tahminini on yedi nokta altı puanlık güncellemeyle yüzde altmış nokta dörde, iki bin yirmi üç yıl sonu tahminimizi ise altı nokta üç puanlık bir güncelleme ile yüzde on dokuz nokta ikiye yükselttik.
Yıl sonu enflasyon tahmini yüzde altmış nokta dörde yükseldi. Söz konusu artışta enerji ve gıda fiyatlarıyla çalışanlara yapılan zamlar etkili oldu.
Yönetilen yönlendirilen fiyatlardaki ayarlamalar ve reel birim ücretlerindeki artışın iki bin yirmi iki yıl sonu enflasyon tahminini toplamda iki nokta sekiz puan artırıcı etkisi oldu.
Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu iki bin yirmi ikinin üçüncü enflasyon raporunu açıkladı. Enflasyonda yavaşlama için bu ayı, kalıcı düşüş içinse küresel barış ortamını işaret etti.
Merkez Bankası elindeki tüm araçlarla liraya olan talebi artıracak. Yüksek bir enflasyon olma noktasında e, sıkıntımızın farkındayız. Mücadele veriyoruz ve hem hükümet olarak hem Merkez Bankası olarak çok yoğun bir gayret içerisindeyiz. Kurun şu an enflasyona, fiyatlara etkisi daha az geçmiş döneme göre. Tarımdaki iyi bir hasat dönemi geliyor. Turizm çok iyi. Bunun çok altında bir enflasyonla da yılı kapatma şansımız var.
Kavcıoğlu'na yeni swap anlaşmaları da soruldu.
Swap anlaşmalarıyla ilgili Merkez Bankası'nın yoğun çalışmaları devam ediyor. Görüştüğümüz ülkeler var. Bittiğinde açıklarız hepsini.
Ve rezerv tartışması.
Bu bir rezerv erimesi değil, rezerv yer değiştirmesi şeklinde düşünebilirsiniz. Rezervlerimiz artarak devam etmektedir. Ee, önümüzdeki süreçte de biz bir sıkıntı görmüyoruz.